Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Sağ olsun. Seri ve sağ olun.
Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Kendisi Diyarbakır'da ilk salonu, iş yerleri kapılarını açan tek kişi.
Sağ olun.
Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hizmetiniz
Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Başkanım.
Teşekkür ilk günden beri, saat 6'dan beri, deprem oldu ilk günden beri, saat 6'dan beri açık. Bütün halkımıza açık.
Evet.
Her türlü imkanları bize sağladı. Allah razı olsun.
Süleyman Bey bize bütün kapılarını
Dışarıda hiçbir şeyimiz yoktur. Yani hiçbir eksiğimiz de yoktur. Allah sizlerden ondan da razı olsun.
Arkadaşlar iteklemeyin.
Şöyle bir devam edin.
2 gün yemek, çorba, sıcak barınma, battaniye imkanı, her şeyi sağladı bize.
Şöyle devam edin.
Sağ olsun. Sağ olsun, var olsun.
Amin. Amin inşallah.
Arkadaşlar iteklemeyin, iteklemeyin.
Allah razı olsun. Sizi başımıza eksik etmesin. Rabbim sizin verinizi alsın. Size alın Rabbim.
Arkadaşlar müsaade etseniz de bir merhaba
Vallahi çok güzeldi hocam.
Evet.
Bize sahip çıkmış adam Allah razı olsun. İnşallah emeğimizi için bize müsaade etti.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Rabbi Allah benimde olsun. Seni
Sağ olun. Sağ olun.
Seni çok seviyorum.
Sağ olun.
Valla.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Şöyle bir
Arkadaşlar biraz şimdi burada
Hava vereceğim. Birazcık açabilir misiniz?
Var başkan, var. 9 katlı bir bina. Şu an enkazın altında 20 ya da 25 kişi olabilir diye tahmin ediyorum. Bugün buradan bir kişi canlı çıkarıldı bugün sabah. Evet, yaşlı bir anne.
Tamam.
O yüzden umut var.
Arkadaşlar
Evet.
Biraz bu çalışma ekipleri falan var değil mi? İnsanlar çalışıyorlar.
Var, var. Yani ilk günler yoktu zaten.
Evet.
Ama şu an itibariyle var. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Başkan. Kentimize hoş geldiniz. Hepimizin acısı aynı.
Evet, aynı,
Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ancak şunu ifade etmek isterim ki Özellikle iktidarın bu depremde, bu afette enkazın altında kaldığını belirtmek isterim. Şu da bir gerçek ki enkazın altından insanlık çıktı bu depremde. Siyasi görüşü ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, insanlar bir dayanışma ruhuyla birbirlerine sahip çıktılar. Bugün ayakta kalmamızın tek sebebi bu. Bizi belki de toplumu bütünleştirecek olan da bu ruhtur aslında. Bunu elbette ki özellikle ifade etmek istiyorum. Yaramız ve acımız çok büyük. Bu yaraları, bu acıları en kısa zamanda sarmak ve telafi etmek durumundayız. Diyarbakır gibi bir kentte belki çok fazla yıkım yok ama enkazın altında hala insanlar var.
Var.
İlk günden beri bütün imkanlarımızı seferber ettik burada. Ancak biliyorsunuz belediye eş başkanlarımız cezaevinde ve onların yerine kayyumlar atandı. Belediyelerimiz gasp edildi. Bu durum olmamış olsaydı bu yaralar çok daha çabuk sarılmış olacaktı. Onu belirtmek isterim. Kısacası hepimize geçmiş olsun.
Evet, hepimize gerçekten Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Evet.
Gerçekten Türkiye'de herkesin kalbi bu bölge için atıyor.
Arkadaşlar,
Deprem
lütfen çok ileri gidiyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz.
bizi, toplumu birbirine kenetledi.
Biraz daha dikkatli olursanız.
Acıları sarmak istiyoruz. Beraber olmak istiyoruz, birlikte olmak istiyoruz. Acıları paylaştığımız zaman azaltabileceğimize inanıyorum.
Sayın Milletvekili.
Elbette ki eski binaların, yani daha doğrusu binaların, inşaatların sağlıklı yapılmaması, bunların düzenli kontrol edilmemesinin bir başka sorunu var. Ama asıl büyük sorun depremin yaşandığı bu ortamda gördüğümüz kadarıyla sağlıklı ve tutarlı bir koordinasyonun olmaması.
Evet, maalesef öyle.
Bu koordinasyonun olmamasının getirdiği büyük acılar var. Ama bu vesileyle biz gerçekten enkaz kaldırma çalışmalarında çalışan, emek harcayan AFAD var, sivil toplum örgütleri var, gönüllüler var. Bunların tümüne ama tümüne gerçekten yürekten teşekkür etmek isteriz. Sonuçta yaralarımızı saracaklar, acılarımızı biraz hafifletecekler. Ben gerçekten de deprem bölgesindeki bütün illeri geziyorum, gezdim, acıları paylaştık. Acılar hepimizin ortak acısı, siz de ifade ettiniz buna.
Evet.
Ortak acıyı paylaşacağız tabii. İnşallah Türkiye bir daha benzer sorunlarla karşı karşıya kalmaz.
İnşallah.
Yaralar da umarım kısa süre içerisinde sarılır. Sonuçta güzel memleketimizi hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz.
İnşallah.
Evet.
İnşallah Sayın Başkan. Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun herkese.
Efendim tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepimize geçmiş olsun.
Efendim sağ olun efendim.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ
Çok
Sayın
olun efendim.
sağ olun.
Milletvekili Kılıçdaroğlu bir engelli vatandaşı bir derdini böyle gözde görüyorum ben.
Sayın Başkan, görüşmek üzere.
Efendim teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Derdimi anlat böyle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sayın Milletvekili bir derdimi anlatayım.
Sayın Başkan, çok teşekkürler.
Biraz derdimi anlatayım.
Çok sağ olun.
Ankara gidelim.
Telefonum var, beni ara. Tamam. Cep telefonum var, beni ara.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Hocam merhaba.
Cebine bırakmayın.
Şöyle istersen.
Tamam. Babalarından ayrı.
Gel Kemal. Ama cebine koyun.
Ne yapıyorsun?
Sayın Genel Başkanım.
Hadi bakalım bakalım. Hadi bakalım bakalım. Hadi.
Allah bağışlasın.
Size duacıyız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz başkansınız, inşallah bu milleti kurtaracaksınız.
Allah sizden razı olsun.
Enkaz devralacaksınız ama biz küllerimizden doğacağız.
Doğacağız. Hiç endişe
Evet.
Size duacıyız.
Sizin arkanızdayız. Diyarbakır'dan size sevgiler, selamlar, saygılar.
Başkanım.
Gel abi gel. Gel. Bu açıklık değil.
Buraya mı alacağım?
Ha, evet.
Gel bakayım. Buraya alacağım değil mi?
Aha, buraya
gel bakayım sen de gel. Gel gel.
Çekebilir miyim?
Hemen geçeceğim. Söyle söyle söyle. Fotoğraf çeksin de söyle.
Gir öne gel.
Fotoğraf. Prostat hastası, bağ hastası. 4 tane.
Telefonu Genel Başkan Yardımcısı.
Allah razı olsun.
Geçmiş. Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi misiniz? Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın efendim. Aferin sana Umut.
Sayın Genel Başkanım.
Başkanım biraz.
Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Biraz geniş alalım arkadaşlar. Biraz geniş alalım.
Özellikle size yürekten teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yani Tabii tabii.
Evet, iş yeri sahibi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Çünkü bugünlerde zaten insanlık çıkıyor ortaya. Siz de gereğini yaptınız. Sağ olun. Size yürekten teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, var olun.
Sizler var olun.
Bir bilgi verirsen ilk günler nasıldı, nasıl kalabalık?
İlk günler çok kalabalıktı. Aşırı derecede saat 10 gibi falan. İkinci depremden sonra zaten daha fazla bir yoğunlaşma oldu Ama Malatya şu anda yarı yarıya boşaltıldı.
Evet. Evet, evet.
Herkes bugün mesela yaklaşık olarak saat 8.30-9 gibi iki araç kalktı, iki otobüs kalktı.
Evet.
80-90 kişiye yakın. Öğleden sonra da yine aynı şekil. 11'de de yine aynı şekil Balıkesir'e bir araç kalkıyor.
Evet.
46 kişilik. Malatya'nın yani şu anda yarısından çoğu gittiği gibi bir de buranın önceki doluluğu şu anda yok.
Tabii evet. Olsun ama başlangıçta sizin burayı açmanız kadar insani bir duygu olmaz yani.
Öyle söyleyeyim.
Gerçekten çok güzel bir şey.
Yani vicdanen, evet.
Tabii vicdan meselesi.
Vicdan.
Buradan gidenler de ağırlık bizim Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız burada.
Evet başkanım.
Buradan gidenlere orada zaten her türlü imkan sağlanıyor bir şekliyle.
Evet.
Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar.
Allah sizden de razı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Hepimiz efendim, Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülke. Dayanışma içinde inşallah bütün bu sorunların tamamını aşacağız.
El ele inşallah.
Tamamını.
İnşallah başkanım.
Sizlerin bu iyi niyetli davranışlarınız olduğu sürece Türkiye her zaman bütün yaralarını sarar. Sağ olun.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim. Saygılar. Hoşça kalın.
Sağ olun. Aman estağfurullah. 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 Estağfurullah.
Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Sağ olun. Hepimizin başı sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Mağduruz kardeşim, dışarıdayız. Beş çocukla dışarıdayız.
Evet.
Gelen yardımlar yetişmiyor.
Evet.
Suriyeliler böyle ite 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 sıralardan sıraya giremiyoruz ya.
Evet.
Kendi olan hakkımızı alamıyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmadı ya.
Evet.
<laughs> 5 tane çocuk öyle apacık dışarıdayız.
Evet. Evet.
Türk aileleri, iki Türk ailesi oradayız. Çadır veremedi bize. 5 çadır geldi Suriyelilere verildi.
Evet.
Neymiş efendim, biz 10-15 kişiyiz. Ya siz 15 kişisiniz. Bizim suçumuz ne yani, 4-5 kişiyiz.
Evet.
Bizim bundan suçumuz ne? Dışarıda kalmak mı? Yani evler çöktü çöktü, yan dönmüş.
Evet.
İçeri giremiyoruz, bir şey alamıyoruz.
Evet.
Yani gelen yardımlar adil dağıtılmıyor.
Evet, evet, evet.
Açıktayız, açıktayız. Böyle bir şey yoktur ya.
Ya şey yapmayın, üzülmeyin. Ya, açıkta kalmazsınız. Bakın milletvekili arkadaşlarımız burada.
Sağ olun.
Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımız burada. Size yardıma geldik.
Sağ olasınız, hoş geldiniz.
Gerçekten yani büyük bir acı çektiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Büyük bir acı çektiniz.
Aynen ya, böyle bir facia olamaz ya.
Onun farkındayız zaten. Allah sabır versin.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Size sarılabilir miyim?
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Allah sabır versin. Allah sabır versin. Allah sabır. Çocukların ne ihtiyacı varsa arkadaşlarımız
Biz ilgilendireceğiz.
Yani çocuklar açıktı.
hepsini. Tamam, hepsini karşılarız.
Yani herkes açıktı.
Hepsini karşılarız.
Biraz böyle geniş alalım.
Aman estağfurullah.
Biraz geniş alalım.
Estağfurullah, sağ olun.
Ablam sen de gel.
Efendim hoş geldiniz.
Sağ olsun.
Sağ olsun Doğan.
Efendim size teşekkür ederim.
Başkanım ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Yemeği falan hep kendi verdi.
Diğer ortağınıza da söyledik zaten. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim ortağım değil.
Öyle mi kardeşiniz mi?
Ayaklarınıza sağlık, evet.
Sağ olun.
Şeref verdiniz, sağ olun.
Evet. Burayı açtınız.
Kendi evinde ağırlar gibi ağırlıyor genel başkanım.
Evet, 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 evet.
Halk bizim üzerimize ne düşerse sayenizde.
Öyle, öyle. Öyle.
Allah razı olsun.
Zor günlerde dayanışmak gerekiyor zaten. Siz de onu yaptınız. Çok çok teşekkür ederim size.
Teşekkür ederiz. Şeref verdiniz, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Şu an önümüze düşmez masa gelecek.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Başım üstüne.
Mağduruz. Çok mağduruz. Çadırlarımız yok. İkizce köyündeyiz. Yeşilyurt İkizce.
Evet.
Çadır yok orada. Hijyen yok. İç çamaşırı yok.
Her evde 50 kişi kalıyor. O gün bugün daha devlete gidelim.
İç çamaşırlarımız da yok orada yani.
Ekmek yok.
Evet, evet.
Yok. Şöyle.
Belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanı burada
Ama çadır yok.
Şimdi
Biz 50 kişi kalıyoruz bir arada.
elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet, yani çadır da uğraşıyoruz.
Çadır yok.
Çadır da bulmak istiyoruz. Çadır da yok neredeyse.
Çadır. Öncelikle çadır.
Büyük bir sıkıntı çadır olması lazım.
Çadır istiyoruz.
Çok uzak da değil.
Evet, evet.
Beyler Deresi'nin öbür müstakil babamız gilin evleri vardı.
Evet. Evet, evet.
50-60 tane haneli bir köy.
Ama iç çamaşıra
Her evde 100
Tamam.
ihtiyacımız var.
kişi kalıyor.
Tuvalet kağıdı, peçete.
Tamam.
Hallederiz, hallederiz.
Onları bugün hallederiz.
Ben bugün hallederim.
Bugün hallederiz.
Bugün oraya göndereceğiz.
Bugün.
İkizce köyü ama İkizce.
Tamam, İkizce köyü. Tamam,
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Çadır gelsin lütfen, çadır.
tamam.
Var, var, var.
Çadır gelsin.
Var var.
Var başkanım, var, her şey var, her şey var.
Veli Bey biliyor.
Çadır gelsin lütfen.
Tamam.
Tabii.
Şimdi televizyonda sürekli sizi dinliyorum ya. Diyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Çok büyük bir devlet. Hakikaten inanıyoruz. Yani halk olarak inanıyoruz. Ama bu depremde şunu gördüm. Baktım ki Türk milleti gerçekten çok fedakar, çok büyük bir millet. Ama bizim devlet olarak da sıfır. Yani hükümet devlet olarak artık ne diyorsunuz onu bilmiyorum. Sıfır. Biz 2 gün boyunca burada sokaklarda, arabalarda ya bir tane belediyenin veya resmi bir arabanın böyle üzerinde bir resmi bir araç görsen aman devletin burada yanında, hükümetin burada diyorsun ya. Yok öyle bir şey. 2 gün boyunca az susuz. Yani çocuğum var. Bir bardak su bulamadım 2 gün o çocuğa içireyim. Karı eritip arabanın içinde kaloriferde karı eritip verdim ya. Bu nasıl bir iş? Bu dışarıdaki sivil kuruluşlarda gelen yardımlar olmasaydı şu anda Malatya'da 50 bin kişi açlıktan ölürdü ya. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bir devlet? Nasıl bir hükümet ya? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu nasıl büyük bir devletmiş? Biz nasıl büyük bir devletmişik ya? Böyle bir şey yok. Demek bizim halkımız gerçekten birbirine kenetlendi ki yardımlar geldi de ki biz nefes aldık.
Kenetlendi. Mansur Başkan ekmek gönderdi.
Yani bütün ben o bütün arabaların üstünden görüyorum.
Kamyonlarla ekmek gönderdi. İlk yardım oradan da oldu.
Bütün belediyeler Allah razı olsun herkes yardım ama başka da bir şey göremedik.
Biliyorum, biliyorum, evet.
Devlet bizim köy şurada. 5 kilometre bir tane devletin adamı gelip bir gün sormadı. Demedi ki ya burada ne yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz, var mı bir sıkıntınız? Gel 2 dakika köyün içinde bir gez çık ya. Sen orada tutmayacağız. Sen bize hizmet edecek değilsin. Bir sorunlarını dinle git ya. Bir görün en azından.
Yine de bilin, gerçekten Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülke. İnşallah bu yaraları kısa süre içerisinde sarar.
İnşallah.
Evet, hep beraber bunun mücadelesini vereceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah halkımız bunun üstünden gelir. Çok mağdur olduk inşallah.
İnşallah efendim, inşallah. Gece
Bayağı tek dışarı çıktık, ayağımıza terlik falan da yoktu.
evet, öyle dışarı çıktı.
Evet, ikincisinde ev yıkıldı, o bayağı sarsıldı.
Geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Evet. Annesi görsün seni annesi. Annesi neredesin? Ha, ha.
Gel gel ben çekerim.
Buyurun sizi de alalım şöyle.
Sen ver makinayı.
Ben çekeyim sizi alayım. Siz de geçin. Oyuncu oyuncu.
Evet.
Tamam. Evet.
Allah bağışlasın.
Yalnız yıldız olmaya niyetli.
Bu tabii daha depremin farkında değil tabii bu.
Kuzum. Kuzum.
Evet, evet.
Allah bağışlasın kardeşim.
Allah bağışlasın efendim. Allah bağışlasın.
Kuzum sen nasılsın?
Ne kadar?
Kaça gidiyordun?
11 aylık.
Güzel olmuş.
Evet. Yeni yeni yürümeye başlayacak.
Tamam, oraya geçiyoruz.
Evet, evet.
Tamam.
Allah bağışlasın efendim.
Yanınızdayız.
Allah bağışlasın.
Başkanım bize çadır.
Evimiz yıkıldı. Mağdur durumdayız. Merkezde yıkıldı. Paramparça oldu. Biz kendimizi yani bir an önce bize bir çare bulun. Yani kendimizi koyacak bir yerimiz olsun, sıcak bir yerimiz olsun. Çocuklarımız da dışarıda. Mağdur durumdayız. Ne olursun bir çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Evet.
Allah bağışlasın.
Ta ben Konya'dan buraya gelmişim, götürmeye çalıştım, gidemiyorum. Ulaşım yolu yok. Yardım yok. Evet. Gidemiyoruz bir türlü. Ulaşım yolu yok.
Konya'ya dönmek istiyor musun?
Konya'ya dönmek istiyoruz, bir türlü gidemiyoruz.
Onu sağlarız. Sağlarız.
Konya'ya gönderelim.
Evet.
Konya'ya olur.
Araç kaldırıyoruz.
Araç kaldırıyor musunuz?
Buranın sahibi Murat Bey, söyleyeceğim, sizi taşıyacağım.
Evet. Yani ne olursa bize bir Burhan.
İsim neydi?
Tamam. Olur.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.
Size yardımcı olun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah bize yardım etsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar şöyle açın ya. Şöyle açmamız lazım.
Cengiz abi tanıyorsun.
Şöyle az açmamız lazım arkadaşlar.
Şurayı açsanıza. Gel abi gelsene. Açın abi.
Açmamız lazım.
Aile gelsin. Ekrem Bey'in kardeşi ben Doktor Ekrem Bey'in kardeşi.
Evet.
Ne yapacağız ya?
Uğraşıyorlar.
Ne yapacağız yani? Çok tatlı insanlar ya. Cengiz'im neyin tamam ya? Tamam var mı Cengiz? Hayır.
Biraz genişletseniz arkadaşlar.
Ay.
İki gün çok zordu.
Öyle zor.
Şey yoktu yani.
Biraz yönetim oldu. Birinci günü, ikinci günü biraz geçti.
Dört şey galiba değil mi? Dört bina mı?
Burası dört bloktu.
Dört blok.
İlk çöken bloktular.
Evet.
Gül ablagil.
Birinci şeyde çöktüğü için şey
Evet.
Öbürleri de bunun
öbürleri kurtuldular. Birincide yıkılmadı.
Evet, ha.
Şu üç blok birincide yıkılmadı.
Evet.
İkincide yıkıldı.
İkincisinde yıkıldı, evet.
Onun için dışarı attılar. Bizim blok çok ağır.
Evet. O ilkinde.
Evet.
İlkinde.
Bir de öbürleri bunun üstüne yıkıldı.
Evet.
Yandaki şey oldu tabii. Çıkamadılar. Bina Dinamiği çok bozuldu.
Dört bloktu.
Evet, evet.
Maalesef.
Evet, evet, evet. Bekleyeceğiz biraz. Sabırla bekleyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz. Büyük bir acı ama bekleyeceğiz.
Öyle. Ne yapacağız? Destekle yaklaşacağız.
Öyle,
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya burası zamanında Malatya'nın yapıldığı zaman Malatya'nın en güzel, en böyle prestijli sitesiydi. Maalesef birinci depremi bir blok, ikinci depremi üç blok çöktü efendim.
Teşekkürler başkanım, sizi sormalı.
Hoş geldin başkanım, nasılsınız? İyiyim, hamdolsun, sağ olun.
Allah iyilik sağlık versin başkanım, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, Geçmiş olsun.
Başkanım bir şey ikram edelim.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çocuklar bizler bir hoş geldiniz. Sen vekili.
Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Gel, gel şöyle baba.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
İlan bizim belediye
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. İyiyim, hamdolsun. Sağ olun.
Merhaba
Sağ olun. Sağ olun.
Geç bakalım Asmi.
Yavaş yavaş.
Asmin ne istiyorsun?
Asmi. Asmi, ne istiyorsun?
Bot.
Bot. Bot istiyorsun.
Ablasına da istiyor.
Öyle mi? Botun rengi nasıl olsun? Rengi nasıl olsun botun? Bilmiyorsun. Peki. Biz öğrenin hangi renk bot istiyorsa.
Lütfen konteyner mi, prefabrik mi, evlerimiz yıkıldı.
Evet.
Yani bir şekilde bir yere yerleşmemiz lazım.
Öyle, öyle, öyle.
Bu şekilde olmaz çocuklarımız, biz yani yıllardır yaptığımız birikimler bir dakika içinde bitti.
Evet.
Bizi bir yere yerleştirmeniz lazım.
Evet.
Yani ben memleketimi bırakıp gitmek istemiyorum.
Yok.
Bize yardımcı olun.
Tamam.
Lütfen.
Tamam. Elimizden geleni yapacağız.
Konteyner kampanyası yapılıyor inşallah.
Tamam. İnşallah.
Hoş geldiniz başkanım.
Size teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sizler de destek veriyorsunuz. Sağ olun. Sağ olsun Veli Bey yatak istedik hemen yolladı. İnsanlar perişandı. Hala eksiklerimiz var. Tüm Malatya'nın eksiği var.
Var.
Yine çok şükür yerimiz sıcak. Sağ olun. Allah eksik vermesin.
Aman estağfurullah, estağfurullah. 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 Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Allah yoldaşı.
Sağ olun, inşallah, inşallah. Sağ olun.
Biz yaralarımızı saracağız, hep beraber saracağız. Hep beraber.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah birlik, beraberlik, güzellikler. İnşallah. Toprağımız, suyumuz, adımız, soyadımız. Sabah
İnşallah.
Tamam. Tamam. Veli Başkan nerede?
Buradayım.
Talebi var, karşılayalım.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Alt üst eşofman
Şurada olsun sana.
Tamam.
Alt üst eşofman.
Şey Candan. Emine. Tamam efendim, biz hallederiz.
Bugün halledecekler. Tamam. Tamam. Peki. Hadi bakalım.
Arkadaşlar müsaade.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Sayın Genel Başkanım burada. 4-5 günden beri sosyal market yaptık. İstedikleri zaman alıyorlar.
Tamam. Çok teşekkür
Sabah kahvaltısında dağıttık başkanımızla beraber.
Halk halka sahip çıkıyor sayenizde.
Teşekkür ederim başkanım.
Buyurun efendim.
Gel Sayın Böyle Kenan abi. Kenan abi. Tamam, kapatalım.
Başkanım hoş geldiniz. Hazır mı makine? Hazır mı makine?
Hoş geldiniz. Ben ailemle bir çocuk kaybettim.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Kaybettim, depremzedeyim.
Öyle mi?
Evet.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Evlerimize hırsızlar girmeye başladı başkanım. Evimize giremiyoruz.
Evet.
AFAD bir an önce gelip evlerimize tespit etseler de bu insanlar bu zulümde kurtulsa kendi evlerine.
Tespit yapılmaya başlandı.
Evet. Bir an önce evlerimize gitsek başkanım.
Tamam.
Mağduruz, mağduruz. Hepimiz mağduruz şu an.
Hoş geldiniz başkanım.
Ben onun farkındayım zaten.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Zaten farkındayım zaten. Başımız sağ olsun efendim. Başımız sağ olsun.
Hoş geldin.
Müsaade eder misin? Amcaya müsaade eder.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Belediye başkanlarımızdan hoş geldiniz.
Allah sen başımızda eksik.
Yanımızda görmek bize güç verdi.
Geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık bu karda.
Geçmiş olsun.
Ben sizinle konuşmak istiyorum ve özellikle sizin aracılığınızla Sayın Cumhurbaşkanıma da mesaj yollamak istiyorum. Biz şu anda herkesin evleri ayrıydı, her şeyleri vardı. Kürdü, Türk'ü, Efes'i, Alevisi, Sünnüsü. Şu anda biz hepimiz aynı çatı altındayız. Bundan sonra Diyarbakır'a gidersem Kürdüm, Ege'ye gidersem Efe'yim, Konya'ya gidersem Mevlana'yım. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir tek şunu iletmenizi istiyorum. Benim eşim 41 yıllık devlete hizmet etmiş bir öğretmen. Eşime dedim ki gidelim, biz de gidelim. Bana şunu söyledi, Gönül dedi, 41 yıldan sonra ev sahibi olmuşum. Ben bunu Suriyelileri talan etsin diye mi gideyim? Ben bu halimle, ameliyatlı halimle Suriyelilerin evimizi talan etmemesi için buradayız. Şunu söylüyorum, Cumhurbaşkanım eğer onları çok seviyorsa lütfen Sayın Esad'la görüşsün, bizi de Suriye'ye sevk etsinler ya. Başka çıkar yolu yok. Madem o Suriyelileri çok seviyor, Esad neden buradaki Suriyelilere yardım etmiyor?
Ne yapalım yani? Lütfen Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu iletin. Ha kaç dönemde eşim de şunu da söyleyeyim. Sizi çağırdım ama kesinlikle şunu da bilsinler. Benim eşim Eğitim Bir Sen üyesi. Bak bunu özellikle bildiriyorum. Eşim benim Eğitim Bir Sen üyesi. Eşim Sünni, ben Aleviyim. Aynı ama aynı çatı altında yıllarca kavga etmeden. Şunu söylüyorum, Van'a giderim Kürt olurum. Konya'ya giderim Mevlana olurum. Bizi ayırmasınlar. Bak bugün bu çatı altındayız hepimiz. Hepimiz bu çatı altındayız. O partilisi bu partilisi değil. Benim yanımda bundan sonra kimi görüyorsam, kim bana destek vermişse benim gözümün bebeği odur. Sayın Veli Ağababa'yı, ha buradaymış, size çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca buradaki elemanlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bunu iletmenizi istiyorum. Lütfen biz onların üvey evlatlarıysak bizi Suriye'ye yollasın. Onları da buraya şey yapsın. Esad kabul etsin bizi ya. Teşekkür ediyorum. Aynen. Eşim evi bekliyor. Evi bekliyor dışarıda. Suriyeliler talan etmesin diye.
Geçmiş olsun.
Elinizi üstümüzden eksik etmeyin.
İnşallah, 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 inşallah.
Size ihtiyacımız var. Rabbim Yaradan Allah size uzun ömürler versin.
Amin. Amin.
İnşallah sizi iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Merhaba kardeşim. İkiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Peki, geçmiş olsun.
Şu an burada doğalgaz sorunu var 2 gündür. Yani bu şeyle olacak bir şey değil, battaniyeyle olacak bir şey değil. Üstte 5 tane de yapsalar insanlar titreye titreye burada yaşamaya çalışıyorlar. Doğalgaz da gelmiyor, ısıtıcıların hepsi doğalgazlı. Kalanlar da hani kullandıklarımızda bir tane fazla taktığımız zaman şartel attırıyor. Bu yüzden buradaki insanlara şu anda ısıtıcı kapsamında bir şey yapamıyoruz.
Tamam.
Burada bir kaçak olduğu düşünülüyor.
Kaçak mı? Ha, o yüzden.
Kaç gündür deprem oldu. Biz burada her şeyimizin nereye oturuyoruz. 2 gün acıdık. Onu da bir şeye şey yapmıyorum. Ama bu 2-3 gündür de yaşlılar var, engelliler var, çocuklar var.
Evet.
Donuyoruz. Oranın camları kırık. Gelin gösterem eğer yalan söylüyorsam.
Tabii, evet.
Gelin bak doğalgazı, ama doğalgazı bir halledin. Isıtıcı getirdiler bak, yalan söyleyemem.
Evet.
Ama tesir etmiyor.
Malatya genelinde
Ha, yani bak tesir etmiyor, getirdiler.
Patlama şeyi
Her tarafa verdiler. Onu bir halledin. Sizden rica ediyorum.
Tamam.
Hani kendim için değil.
Bir daha
herkes elinden
Sağ olun.
1,5 Allah bağışlasın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz. Başkanımız hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz başkanım. Aras'a geldiniz.
Baskı yapmıyor. Özellikle kadınların İhtiyaçları çok fazla.
ihtiyaçları çok oluyor.
Onların, Ha, hijyen, evet.
Hijyenik ihtiyaçları. Evet, Onları karşılıyoruz.
Karşılanıyor değil mi? Ha, güzel, çünkü birkaç yerde ifade edildi.
Evet, Onu tahmin ettiğimiz için geldik.
tamam. tamam, Tamam.
Evet, onları karşılıyoruz.
Tamam.
Tunç Başkanımız da sağ olsun destekleriyle.
Tamam. Tamam. Başkanım iyiyim, hamdolsun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın başkanım.